Hocam benim makatta ıslaklık oluyor. Devamlı yani çamaşırım, mamaşırım, oralar yapış yapış, kaşınma yapıyor. Çok rahatsızım. Neden olur? Makatta ıslaklık en sık orada hemoroidlerin olması, makat çatlağının olması, makatta apse olması, makat fistülü olması, hidrozadenit dediğimiz orada köpek memesi probleminin olması, kıl dönmesi hastalığının olması, iltihabı bağırsak hastalığının olması, efendim e, cinsel temasta bulaşan makat hastalıkları, anal H P V dediğimiz makat sihili veya anal kondilom dediğimiz problem gibi pek çok nedenle olabilir. Burada önce detaylı bir makat muayenesiyle e, konuyu anlamak, gerekirse bazen et, e, ek tetkikler yapmak ve bundan sonra asıl nedeni belirleyip nedene yönelik de tedavi düzenlemek gerekir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. iki bin on ikiden beri İstanbul'da kendi kliniğimde sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarının ameliyatsız ve ameliyatlı tedavilerini yapan ekibimizden yardım almak isterseniz bizi arayabilirsiniz.